Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım günlük bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 23 Eylül Pazartesi. Güne 9985 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9887, en yüksek 10.008 seviyesinden işlem görürken 75 puan düşüşle 9900 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9856 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.45 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9977, 10.053 ve 10.098 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.77 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9828, 14 günlük hareketli ortalama 9785, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.065 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada 5 ve 10 günlük hareketli ortalama üzerinde, 50 günlük hareketli ortalama altında hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.75 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %9.84 düşüşle 8.3 milyar TL'ye düşerek 76.30 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 71.58 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %7 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 37 hissenin fiyatı artarken 59 hissenin fiyatı düşmüştür. 4 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.